Sorunlarıyla karşı karşıya. Tutuksuz yargılanması o kadar kolay, o kadar mümkün. Adli kontrol, ev hapsi hani, ama hayır. Ayşe Barım da cezaevinde ısrarla tutuluyor ve İstanbul Tabip Odası Ayşe Barım için acil tahliye çağrısı yaptı.
Onlarca hasta tutukludan biri, birçok hastalığı olmasına karşın tahliye edilmiyor. Menajer Ayşe Barım için acil tahliye edilmeli çağrısına bir yenisi daha eklendi. İstanbul Tabip Odası Barım'ın ani ölüm riskine dikkat çekti.
Sektördeki bazı şirketleri, bunlardan biri de benim şirketim.
Birçok ünlünün menajerliğini yapan Ayşe Barım 27 Ocak'ta tutuklandı. Silivri'deki Marmara Cezaevine gönderildi. Barım, hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım etme suçlamasıyla 30 yıl hapis cezasıyla yargılanıyor. Yargılama çerçevesinde İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nce Ayşe Barım hakkında tutukluluk incelemesi yapıldı. Mahkeme Barım'ın tutukluluk halinin devamına karar verdi. Davanın görülmesine 1 Ekim tarihinde saat 10'da İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nce devam edilecek. Söz konusu kararın ardından İstanbul Tabip Odası'ndan Ayşe Barım çağrısı geldi.
Son Sağlık Kurulu raporunda ani ölüm riski nedeniyle şok cihazı takılması önerildiği bildirilmektedir. Bunun yanında Emine Ayşe Barım'ın ciddi beyin damar hastalığı ve bayılma atakları olduğu bildirilmiştir. Hastanın başka herhangi bir ek sağlık sorunu bulunmaması durumunda bile ani ölüm riskine haiz olan kalp hastalığı nedeniyle bir an önce tahliye edilmesi kanaatindeyiz.
Ön değerlendirme açıklamasında Ayşe Barım'ın sağlık durumunun cezaevinde kalmaya uygun olmadığı ve bir an önce serbest bırakılması gerektiği vurgulandı.
Kiralar söz konusu.
Tam anlamıyla bir zulüm dönemiyle karşı karşıyayız. Bakın bunu ortaya